Oh, feels like somebody's playing with a drill inside my skull. You sure this is the place?
It's the address in the report.
Right. Okay. Let's get going. Jesus.
Neo Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Detroit Become Human serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hank'i ayılttık diğer bölümlerimizde. Biliyorsunuz içmişti, bayağı bir sarhoştu. Şimdi Hank'le birlikte striptiz kulübünde işlenen cinayeti çözmeye geldik.
Sexiest androids in town. Now I know why you insisted on coming here. Oh, boy.
Welcome to Eden Club.
Ciddi ciddi yani bildiğin striptiz kulübü yapmış adamlar ya. Şşt, ne bakıyorsun oğlum?
Connor! The fuck are you doing?
Dur bir Hank, bağırma ya.
Coming, Lieutenant.
Adam orada bize ters ters bakıyor. Delikanlı adama yakışmaz böyle şeyler bak. Hayır, cinayet işlenmiş ama işletme hala çalışmaya devam ediyor. Gerçi bunlar insan değil, android olduğu için normal yani.
The investigation's ongoing, sir. I can't tell you anything for the moment. Hey, Hank.
Hey, Ben, how's it going?
It's that room there. Oh, uh, by the way, Gavin's in there too.
Oh, great. Dead body?
Lieutenant Anderson and his plastic pet. The fuck are you two doing here?
We've been assigned all cases involving androids.
Oh, yeah? Well, you're wasting your time. There's some pervert who, uh, <laughs> got more action than he could handle. <laughs>
We'll have a look anyway, if you don't mind.
Come on, let's go. It's, uh, starting to stink of booze in here.
Night, Lieutenant.
Evet. Suç mahalline geldik. İki tane cesedimiz var. Bir android, bir insan. Bunları bir inceleyerek olayların nasıl geliştiğini bulmaya çalışalım bir. Bu abimiz kimmiş? Öncelikle bir onu öğrenelim. Michael.
Şiddetli morarma, boğulma belirtileri. Bu abimizi büyük bir ihtimal boğarak öldürdüler. Bir yeniden bir oluşturalım bakalım olay nasıl gelişmiş.
He didn't die of a heart attack. He was strangled.
Yeah, I saw the bruising on the neck. Doesn't prove anything, though. Could have been rough play.
Hank'e bak, sert oynamış olabilirler diyor.
We're missing something here.
Think you can read the android's memory? Oh, hey, hey! Oh, Connor, you're so disgusting. I think I'm gonna puke again.
Tam benim vereceğim tepkiyi verdi Hank ya. Bu Connor her şeyi parmaklıyor, ağzına sokuyor abi ya. Ne kadar midesizsin. Gerçi androidsin tamam ama yani biz de insanız. Bizim yanımızda yapma bari. Bir bağlanalım bakalım. Bir şeyler bulabilecek miyiz, görebilecek miyiz?
The only way to access its memory is to reactivate it.
Think you can do it?
It's badly damaged. If I can, it'll only be for a minute, maybe less. I just hope it's long enough to learn something.
Çalıştırsam bile bir, en fazla bir dakika dayanabilir dedi. Hızlı soru sormamız gerekebilir. Sakin ol. Hadi Connor. Açıkla hemen.
You were damaged and I reactivated you. Everything is all right.
Is he... Is he dead?
Bir buçuk dakikamız var.
Did you kill him?
No. No, it wasn't me.
Yaşananları anlat.
Tell me what happened.
He started hitting me.
Yaşananları anlat bize.
Again and again.
Who killed that man if it wasn't you?
I, I don't know. I wasn't shut down. I... I didn't see...
What else do you remember? Hurry, we don't have much time.
I, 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 I don't know. I, I don't... I, I don't know.
Were you alone in the room? Was there anyone else with you?
He wanted us to play with two girls. That's what he said. There was two of us.
So it was the other android that strangled him. Is that it?
Tam var ya, yemin ediyorum Türk dizisi gibi bitti ya.
So there was another android.
Yani tam ağzından lafı alacaktık.
This happened over an hour ago. It's probably long gone.
Kapanıverdi.
No.
Ama e, adam iki kişiyle, yani iki tane android istemiş.
It couldn't go outside dressed like that unnoticed. It might still be here.
Demek ki adam öldüren android kaçtı.
Think you could find a deviant among all the other androids in this place?
Deviants aren't easily detected.
Oh, shit. There's gotta be some other way. Maybe an eyewitness, somebody who saw it leaving the room. I'm gonna go ask the manager a few questions about what he saw. You let me know if you think of anything.
Android tanık bul. Connor şu karşıdaki
Did you know the victim?
No, he came in maybe two, three times.
android'e çok böyle dikkatli baktı. Bir gidelim oraya bakalım.
I mean, these guys, they don't really talk very much, you know?
No fingerprint detected.
Come in, do their business, and then go on their way.
Please try again.
You ever have any trouble with androids before?
No way. No. Once. We lost a model two, three months back. Uh, same model. Just vanished. We never found out what happened.
Excuse me, Lieutenant. Can you come here a second?
Found something?
Maybe. Can you rent this, Tracy?
For fuck's sake, Connor, we got better things to do.
Please, Lieutenant. Just trust me.
Uh, hmm?
Hello. A thirty-minute session costs twenty-nine ninety-nine. Please confirm your purchase.
This is not gonna look good on my expense account.
Purchase confirmed. Eden Club wishes you a pleasant experience.
You're welcome.
Delighted to meet you. Follow me. I'll take you to your room.
Okay, now what?
Bu android'in gözünden herhalde nereye gittiğini görmeye çalışacağız.
Holy shit, Connor. What the hell are you doing?
Evet, android'e bağlandık. Odadan biri çıkıyor. Mavi saçlı bir Traki.
It saw something.
What are you talking about? Saw what?
The deviant leave the room. A blue-haired Tracy. Club policy is to wipe the android's memory every two hours. We only have a few minutes if we want to find another witness.
Uh-huh.
altı dakikada bir hafızaları sıfırlanıyor herhalde bu burada çalışan kişilerin.
Let's try this one.
This better be...
altı dakika içince, içinde nereye gittiğini bulmamız lazım.
Kulübe geri döndü.
It saw the blue-haired Tracy. I know which way it went.
Then go for it. There are androids everywhere. How are you gonna tell which one saw the Tracy with blue hair?
I know.
Bu sürekli yere bakmış ya. Yok, bu görmemiş. Bir daha bakalım. Yok.
It didn't see anything. I made a mistake somewhere.
Şunlara tekrar sorabiliyor muyuz? Evet, yardım iste diyor. Bu abla da erkeklere bakıyor herhalde.
Nothing. Blue-haired Tracy didn't come this way.
Bu tam kapının girişinin karşısındaki adam. Yani bunun yüzde yüz görmesi lazım. Evet bak, kapı tam karşıda. Saçma sapan yerlere bakmışsın ya. Yok. Bu da görmemiş.
It didn't see anything. I made a mistake somewhere.
Sonunda. Mavi odaya döndü diyor. Bu gidişle herhalde bizim kulüpte ellemediğimiz kişi kalmayacak. Herkes elliyoruz.
Çok zeki bir androidle android'e karşıyız büyük bir ihtimalle. Çünkü bir oraya girmiş, bir oradan çıkmış. Tekrar e, odaya girmiş, odadan çıkmış. Bu ablamıza ne olmuş ya? Kendinden geçmiş kadın ya. Baksana boş boş bakıyor.
Nothing. Blue-haired Tracy didn't come this way.
Hizmetçiye bağlanalım bir de. Oğlum hiç mi bir yere bakmadın ya? Bu karşıdaki adamda gözüm mü var? Ne var anlamadım. Direkt oraya bakmışsın sadece. Ee, bunlara bakmadık mı?
No. I lost its track again.
Şuna neden bakamıyoruz? Dur bir, bir saniye. Oğlum az önce boş boş bakıyor. Heh. Bulduk. Personel kapısından kaçtı.
I know where it went. Follow me.
Oh, fucking A. This is crazy. Wait. I'll take it from here.
Orada saklanıyor mu? Oo, birden fazla android var burada.
Shit. We're too late.
Sen bir parmak çal, bir ağzına bir tatlandırıver bir bakayım Connor.
Mavi kan izine bir bakalım. Şurada sonlanmış. Bir dakika, bu kız o kız değil mi? Sen nereden çıktın ya?
Don't move!
Oo, iki kişiler. Connor, sana keşke iki üç tane böyle bir dövüş tekniği falan yükleselerdi kardeşim ya. İki tane androidle baş edemedik ya.
Quick, they're getting away!
Hank, bize yardım etmeyi düşünüyor musun? Sonunda o silahı kullanacağız yani. Ateş et, bağışla. Bugün iyi günüme denk geldiniz ya. Bağışlıyorum. Bakalım neler olacak.
When that man broke the other Tracy, I knew I was next. I was so scared.
Olayın nasıl gerçekleştiğini anlatıyor.
I begged him to stop, but he wouldn't. And so I put my hands around his throat and I squeezed until he stopped moving. I didn't mean to kill him. I just wanted to stay alive. Get back to the one I love.
I wanted her to hold me in her arms again. Make me forget about the humans, their smell of sweat, and their dirty words. Come on.
Haklı dedikleri konusunda gerçekten de haklı.
Let's go.
Kim ne derse desin. İnsanlar androidlere karşı çok kötü davranıyorlar. Çok kötü muamele yapıyorlar. Yani bir köpek gibi davranıyorlar deyim yerindeyse.
It's probably better this way.
E, haliyle böyle olunca da androidlerin içerisinde aykırı olan androidler de kendini ortaya çıkartıp bu duruma tepki gösteriyorlar ister istemez. Burası bölüm sonuydu arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.